Selamun aleyküm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi giydim parçalıyı, heyecanla, coşkuyla geldim karşınıza. Aslında bu sohbet pek de sürpriz bir sohbet değil. Çünkü fikstür çekildi. E, fikstür çekildikten sonra benim heyecanım, coşkum e, tavan yapar her zaman arkadaşlar. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçün fikstürü çekildi. Galatasaray'ın rakipleri belli oldu. Ağustos'un beş ya da altısı itibariyle Antalya'da başlayacak olan ligi muhtemelen, muhtemelen değil, Galatasaray ligin otuz sekizinci haftasında arkadaşlar nerede bitirecek? Hatay'da bitirecek. Yani Antalya'da ligi başlatacak ve Hatay'da ligi bitirecek. Ee, ne zaman bitirecek? yirmi sekiz Mayıs itibariyle, yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üç itibariyle ligi e, Antalya, Hatay'da bitirecek Galatasaray. Ama arada şimdi neler var? Onun biz değerlendirmesini yapacağız. Çekilen fikstürün Galatasaray için tabii öncelikle ve özellikle hayırlı olmasını diliyorum. Galatasaray'ın tabii tüm kulüplere e, lig fikstürünün hayırlı olmasını diliyorum ama diliyorum, umuyorum, istiyorum ve özellikle diliyorum ki ligin şampiyonu inşallah Galatasaray olsun arkadaşlar. Ben buna canı gönülden inanıyorum. Çünkü şimdi tabii kadroya, oraya, buraya, şuraya bakarız. Olumsuz bir takım değerlendirmeler yapabiliriz. Ya işte kadronun daha henüz kimler gelecek, ne olacak falan. Onlar ayrı. Şöyle düşünüyoruz arkadaşlar. Galatasaray transferini yapmış ki şu anda bakıldığı zaman bana göre defans itibariyle de, forvet itibariyle de en güçlü e, takım Galatasaray. Fakat Galatasaray'ın en önemli eksiğinin orta saha olduğunu biliyoruz. Şimdi bu orta sahanın da nasıl bir e, dantel gibi işleneceğini oraya birebir e, tam nokta atışları yapılarak arkadaşlar alınması gereken oyuncuların alınacağından artık hiç kuşkumuz yok. Çünkü bunu sizler, ben, bizler hepimiz görüyoruz da Galatasaray'ı yönetenler, Galatasaray'ın başkanı ya da futbol direktörü ya da ne bileyim işte e, Sportif A Ş'nin başkan vekili, yani Erden Timurlar, Cenk Ergünler, Dursun Özbekler görmüyorlar mı, bilmiyorlar mı? Ya da Metin Öztürkler bilmiyorlar mı, görmüyorlar mı? Elbette görüyorlar. Onlar da sizler gibi, bizler gibi Galatasaray'ın Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında şampiyon olmasını istiyorlar, diliyorlar. Bunun için gerekli hamleler mutlaka ve mutlaka yapılacak. Zaten şu anda konumuz transfer değil. Transferi koyuyoruz bir kenara. Biz arkadaşlar iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç e, sezonunun fikstürüne bakıyoruz. Lig fikstürüne bakıyoruz. Lig fikstürünün Galatasaray için ne anlam taşıdığını, ne anlama geldiğini bir değerlendiriyoruz. Şimdi onu değerlendirirken de arkadaşlar bakacağımız başka e, kriterler var. İşte onlardan biri, isterseniz önce fikstürü şöyle bir e, genel bir görelim arkadaşlar. Genel Okan Buruk'la beraber e, o göstermiyor arkadaşlar. <laughs> Bu be, tabii benim böyle ilkel koşullardaki Görüntülerim. Bakayım bu sefer. Evet arkadaşlar, becerdim ya. Becerdim. Vallahi becerdim. Demek ki şuradaki ışığı biraz daha kısmam gerekiyor. Yani bu teknik işlerden falan pek anlayan da birisi değilim. İtiraf edeyim. Yani eğer biraz bu işlerden anlasam zaten yayınlar, mayınlar falan on numara olur. Sürekli canlı <laughs> yayınlar falan yaparım. E tek başıma abi bu kadar becerebiliyorum. Ne yapayım? Ee, e, imkanlar sınırlı tabii. Şimdi ligi gördünüz abi. Fikstürü gördünüz. Fikstür bu. Galatasaray Antalya Spor'la başlıyor. Lige giriyor. Ondan sonra sırasıyla diğer maçlar gelecekler. İşte ikinci maçı e, Ali Sami Yen'de, yani sezonun ilk maçı, yirmi iki yirmi üç sezonunun ilk maçı Ali Sami Yen'de Giresunspor'la oynanacak. Ondan sonra da arkası gelecek. Dediğim gibi Galatasaray'ın ilk maçı Antalya deplasmanı. Antalya deplasmanından sonra e, arkadaşlar bu arada da bir fotoğraf geçti elime şimdi. Onu da sizlere ben bir göstereyim. Hiç alakasız bir şey göstereceğim ama Tudor, Tudor. Tudor görüyorsunuz abi, Marsilya'ya teknik direktör oldu. Elime fotoğraf geçince sıcağı sıcağına göstereyim dedim. Daldan dala atlama gibi ama biz bu Tudor'u birilerinin uğruna kovduk abi bu ülkede. Bu Tudor gitti Juventus, Juventus'tan sonra Verona, Verona'dan sonra ver elini Fransa, Marsilya. Biz beğenmedik abi. Biz yemesini beceririz. Yeri gelmişken söyleyelim. Bunu kovduran, Lucescu'yu kovduran, onu bunu yiyen, Galatasaray'ı çalıştırırken de o işte şunu imparatoru Marsilya istiyor, Bordeaux istiyor, İngiltere'den üç talip, efendime söyleyeyim şeyden e, İtalya'dan on talip var. Hani nerede abi şimdi adam boşta, niye hiç kimse istemiyor, neden hiç kimse talip olmuyor? Bunu da anlamış değilim. Neyse, diyeceksiniz ki baba yine daldan dala atladın ya. Ya atlama değil be kardeşim. Bunu da söyleyelim ya. Söyleyelim, söylemezsem içimde kalır yani. Bir gün e, kaynar gider aradan, değil mi? Zaten sizler bunu çoğunlukla yazıyorsunuz da. Her neyse, şimdi tekrar fikstüre dönüyoruz. O fotoğrafı görünce ister istemez bu hatırlatmayı yapmak istedim. Arkadaşlar fikstüre dönüyoruz. Şimdi şöyle enteresan bir durum var. Önce kafadan söyleyelim. Benim kendi giriş, görüşüme göre ben fikstürü, Galatasaray'ın bu fikstürünü avantaj olarak görüyorum. Tabii rakiplerin, diğer rakiplerin fikstürüne bakmadım. Kimin kaç maç, nerede, nasıl oynadığına bakmadım. Ama bir yeni e, sistemle bu fikstür çekilmiş arkadaşlar. İşte çekilen bu fikstürde bir takım özellikler var. Güç dengeleri korunmuş, o olmuş, bu olmuş. Ona göre her neyse bu teknik şeyler. Sonuçta abi herkes herkesle oynayacak. O avantajlı, bu dezavantajlı. Fazla ben bunlara takılmam. Ama yine de değerlendirme yapalım. Ancak şöyle bir durum çıkıyor ortaya şimdi. Ee, hani Galatasaray iki bin on iki yılında Galatasaray iki bin on iki yılında hatırlarsınız dere geçerken atlar değiştirildi, sistemler değiştirildi, playofflar. Malum o şike sezonunun devamında karşıda Kadıköy'de Galatasaray'ın elinden kupayı alacaklarını, şampiyonluğu alacaklarını zannediyorlardı ama Galatasaray orada bir destan yazdı abi. Adı gitti rakibinin, hem de ezeli rakibinin can damarında evinde kupayı kaldırdı. Tamam, karanlık gece, sulu gece, kayarak mayarak aldılar biliyorsunuz, çimler sulanınca Galatasaray kaydı ya orada. Fena da kaydılar çocuklar, böyle yerlerde süründüler falan. Neyse, bir sakatlık da olmadan kupayı aldılar. Galatasaray demek ki iki bin on iki yılından sonra çok anlamlı bir sezondu o sezon. Şimdi öylesine anlamlı, manalı bir sezon daha geldi. iki bin on iki demek ki iki bin yirmi üç olacak. Aradan on bir yıl geçmiş olacak. on bir yıl sonra Galatasaray Ali Sami Yen'de. Bu defa Ali Sami Yen'de. Tabii e, çimleri ıslatmadan, geceyi karartmadan ama Galatasaray'ın alacağı galibiyetle sonuçlu, sonuçla geceyi aydınlatarak Galatasaray eminim yirmi üçüncü şampiyonluğunu Fenerbahçe'yi, ezeli rakibi Fenerbahçe'yi yenerek kutlayacak. Hani derler ya, tarihi tekerrürden ibaretmiş diye. Ee, dönüp dolaşıp yine Fenerbahçe düştü Galatasaray'ın kucağına diyelim. Böyle bir durum var. Yani Galatasaray şimdi on sekizinci haftada Fenerbahçe ile Ali Sami karşıda oynuyor. Bu defa karşıda oynuyor. Hep biliyorsunuz dalga dümen oluyordu bir şekilde ya da öyleydi ve de şanslı şanssızlık da bilemem. Hep ilk maçlar Ali Sami Yen'de, ikinci maçlar karşıda oluyordu. Bu defa tersi oldu. İlk maç karşıda oynanacak. Ne zaman oynanacak? on sekizinci haftada oynanacak arkadaşlar. on sekizinci hafta ve ligin tamamının otuz sekiz hafta olduğunu düşünürsek bir hafta dinlenme var. Bay otuz yedinci haftaya denk geliyor. Yani Galatasaray Hatay deplasmanından önce otuz yedinci haftada arkadaşlar Ali Sami Yen'de Fenerbahçe ile oynayacak. Muhtemelen Galatasaray e, lider olacak o maça e, çıktığında ve alacağı galibiyetle e, şampiyonluğunu garantilemiş olacak. Turunu atacak. Hatay'a da son maça da elini kolunu sallayarak gidecek. Buna inanıyoruz. Ha, bunun nasıl olacağını bundan sonraki sohbetlerde ben anlatacağım. Güçlü bir kadronun kurulacağını. Arkadaşlar şunu özet olarak söyleyelim. Bakın şimdi evet ben de biraz sabırsızlanıyorum. Ya kardeşim ne oluyor bak, herkes transferlerini yaptı, televizyonları açıyorsunuz. Ahı gitmiş, vahı kalmış o Beşiktaş'ın şeyleri, yazarları, çizerleri, amigoları ki zaten neredeyse bir iki kanal var abi. Hepsi ya Fenerli ya Beşiktaşlı amigolardan oluyor. Anlatıyorlar. O bilmem nasıl, o şöyle böyle, o bilmem ne, o kral, o golcünün şahı, o piri. Ulan bitti o zaman ya. onuncu haftada şampiyon olur bunlardan biri. on beşinci haftada öbürü şampiyon olur. Ama Galatasaraylılar ne diyor abi? Mayıslar bizim. Yani Galatasaray Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Mart şampiyonu değil abi. Galatasaray abi Mayıs şampiyonudur. Onlar biliyorsunuz Mart kedileri gibi abi. Mart'a kadar bağırırlar ederler. Mart gelir ciyaklarlar vıyaklarlar. Ondan sonra başlarlar ağlamaya. Galatasaray'da Mayıs ayında şampiyonluk turunu atar arkadaşlar ve yirmi üçüncü zaferinin bayrağını gönderlere çeker. Galatasaray dediğimiz gibi hemen fikstüre hızlı bir şekilde bakalım. İlk yarıda arkadaşlar on sekiz maçın on sekiz maçın tabii on sekiz on dokuz hafta sürecek ama bir maç bir hafta bay olduğu için on sekiz maç on sekiz maçın onunu dışarıda oynuyor arkadaşlar. Şöyle bir bakın isterseniz. Bakın burada da böyle şöyle bakarsak evet kırmızılar var ya, kırmızılar arkadaşlar. Kırmızılara baktığınız vakit evet böyle diyeceksiniz ki abi yapma yorma bizi ya. Bakın arkadaşlar şimdi şöyle kırmızıları gördünüz. Bu kırmızılar abi kırmızılar Galatasaray'ın deplasmanda oynayacağı maçlar. Uzaktan gösterirsem evet oradan biraz daha iyi belli oluyor. E, koyu renk maviler Galatasaray'ın içeride oynayacağı maçlar, diğerleri dışarıda. Arkadaşlar Galatasaray birinci hafta, üçüncü hafta, ondan sonra da altıncı hafta, sekizinci hafta, işte dokuzuncu haftayı bay geçirecek Galatasaray. E, onuncu hafta, on ikinci hafta, on dördüncü hafta, on altıncı hafta, on sekizinci hafta ve de on dokuzuncu haftayı içeride geçiriyor. Yani Galatasaray bir de arkadaşlar şöyle bir durum var. üç ve dördüncü haftaları Galatasaray deplasmanda geçirecek. Birinci hafta Antalyaspor deplasmanı, sonra içeride Antalyaspor şeyle Giresunspor'la oynuyor. İlk maç, açılış maçı Antalya'da deplasmanda Antalyaspor, peşinden İstanbul'da Ali Sami Yen'de Giresun. Sonra üçüncü hafta Ümraniye, ligin yeni takımı Ümraniye deplasmanına gidiyor Galatasaray arkadaşlar. Dördüncü hafta ise bu defa ligin şampiyonu Trabzonspor deplasmanına gidiyor. Geçen sene de aynı şekilde yanılmıyorsam dördüncü hafta gitmişlerdi Trabzon deplasmanına. Sonra beşinci hafta içeride Antep'le oynuyor. Altıncı hafta Kasımpaşa deplasmanı var. Yedinci hafta Galatasaray içeride Konya ile oynuyor. Sekizinci hafta Adana Demirspor deplasmanına gidiyor. Dokuzuncu haftayı Galatasaray bay geçiriyor. Maç oynamıyor yani. Onuncu hafta yine deplasman. Yani düşünün. Şimdi sekizinci hafta deplasman Adana Demirspor maçı, dokuzuncu hafta bay maç oynamıyor. onuncu hafta bu defa Galatasaray Kayseri deplasmanına gidiyor. Yani burada da arka arkaya iki hafta e, deplasmanda oluyor. E, üçüncü, dördüncü haftalarda da arka arkaya deplasman olduğunu biliyoruz. O zaman arkadaşlar Galatasaray'ın ilk yarıda oynayacağı on sekiz maçın onunu deplasmanda oynama gibi bir durum çıkıyor. Bunun ikinci yarıda ne anlama geldiğini siz düşünün. Devam edelim arkadaşlar. on birinci hafta Kayseri'den sonra, Kayseri deplasmanından sonra Galatasaray içeride on birinci haftada Alanya ile oynuyor. Sonra Karagümrük deplasmanına gidiyor. Karagümrük deplasmanından sonra bu defa içeride arkadaşlar Başak, şey, Beşiktaş'ı ağırlıyor. Yani on üçüncü haftada e, Beşiktaş'ı ağırlıyor ve de ondan sonra Başa, Başakşehir'le on dördüncü haftada Başakşehir'le deplasmanda oynuyor. on beşinci haftada Galatasaray İstanbulspor'la oynuyor arkadaşlar. İstanbulspor'la oynuyor. Size başka bir şey daha söyleyeyim. Galatasaray Alanya'dan sonra yani Karagümrük, Beşiktaş, Başakşehir ve de İstanbulspor'la aşağı yukarı dört hafta sürekli İstanbul'da kalıyor. Galatasaray İstanbulspor'la içeride oynadıktan sonra bu defa Sivasspor deplasmanına gidiyor. Bu Sivasspor deplasmanı on altıncı haftaya denk geliyor. on yedinci hafta Galatasaray içeride Ankaragücü'yle oynadıktan sonra on sekizinci hafta biraz önce de söylediğim gibi derbi maçta Fenerbahçe ile oynayacak. Nerede oynayacak? Karşıda Kadıköy'de oynayacak. Ve de on dokuzuncu hafta Galatasaray Hatay e, maçıyla içeride oynayacağı Hatay maçıyla ilk yarıyı bitirecek. Ama ilk yarı bittikten sonra tabii ki e, bu sene biraz allengirli bir durum var arkadaşlar. Allengirli durumun ne olduğunu biliyorsunuz. Ve evet, e, otuz sekiz hafta maçlar oynanacak. E, beş Ağustos'ta başlayacak. Ligler yirmi sekiz Mayıs'ta bitecek. Yani Galatasaraylıların Mayıslar bizimdir dediği bir ayda e, ligler bitecek. Bu arada on üç Kasım'da, bakın burası önemli, on üç Kasım'dan yirmi dört Aralık'a kadar maç yok arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz Katar'da Dünya Kupası var ya, on üç Kasım nedeniyle ara, ara veriliyor lige. Ara veriliyor. Ne zamana kadar? Ta yanılmıyorsam on dört Aralık'a kadar. on dört Aralık'a kadar ara veriliyor. O arada işte bir hafta gittisi geldisi. Galatasaray yirmi dört Aralık'ta devre ikinci yarı gibi başlıyor. Yani daha doğrusu maçlara oradan devam ediliyor. yirmi dört Aralık'ta kaldığı yerden devam ediyor. Anladınız arkadaşlar. Şimdi tablo bu. Yani on üç Ara, on üç Kasım'da ara, ondan sonra ta yirmi dört Aralık'a kadar maç yok. Bunu bu tarihi de iyi belirleyin. <clears throat> Sonra arkadaşlar maçlar bir başlayacak ta ki yirmi sekiz Mayıs'a kadar. yirmi sekiz Mayıs'ta da Galatasaray Fenerbahçe'yi yenmiş olacak ki muhtemelen yirmi Mayıs ya da yirmi bir Mayıs'a denk geliyor herhalde o tarih, tam bakmadım ama oralara denk geliyor. Orada ezeli rakibi Fenerbahçe'yi yener. Şöyle bir güzel rakibine yine tam on bir yıl önce iki bin on ikide bu defa Kadıköy'de yaptığını bir kere daha aynısının tıpkısını yapar. Bu, o, bu defa Kadıköy hatırası değil de <laughs> Aslantepe hatırası olur. yirmi üçüncü şampiyonluk gelir arkadaşlar. Ben buna inanıyorum. Bunun tabii bunun olması için diyeceksiniz ki Galatasaray'ın çok güçlü bir kadrosunun olması lazım falan filan vesaire vesaire, transferler ortada. Şimdi hepimiz tabii ben bundan sonraki sohbetimde şunu söylüyorum kardeşim. Galatasaray'ın orta sahası yok. Doğru, orta sahası yok. Orta sahasız belki işte Avusturya deplasmanına gidecek ama Galatasaray'ın kalecisi var, defansı var, forveti var. Oralara aman aman e, Bir şey gerekmiyor, takviye olmasa bile olur. Ama oralara da mutlaka elzem takviyeler yapılır. Asıl orta saha. Arkadaşlar rakiplerin orta sahaları, defansları, oraları, buraları tamamlanmış. Rakipler de, de, transferlerini yüzde doksan bitirmişler mi? Bitirmişler. Bugün ismi geçen futbolculardan üç tanesini Galatasaray orta sahaya koysa aman Allah'ım neler olur neler. Hadi ben isim telaffuz etmiyorum. Zaten o isimleri biliyorsunuz. Galatasaray'ın can damarı, can alıcı noktası, böyle nokta atışlar yapacağı mevkisi biliyorsunuz. Orta saha. Evet, çok net. Bu da onların elini aslında kolaylaştırıyor arkadaşlar bir bakıma. Yani işte bir tane sağ bek alalım, bir tane sola oyuncu mu alalım, işte golcü mü alacağız? Onlar keyfe gider. Onları koyun bir tarafa abi. Orta saha. Evet abi. En çok bulunan dünyada bugün özellikle Avrupa piyasasında, dünya piyasasında, futbol piyasasında en rahat oyuncu bulabileceğiniz hem de kaliteli hem de üst düzeyde oyuncu bulacağınız mevki orta sahadır abi. Öyle hem defansa dönüğünü bulursunuz, hem işte Hagi gibisini, hem Sneijder gibisini, hem Melo gibisini diyelim bulur da bulursunuz arkadaşlar. Yeter ki cepte mangır varsa. Cepte mangır var. Bir yerlerden Galatasaray'ın yoluna taş koymaya çalışıyorlar. Ama uzatmayalım. Galatasaray e, buralara da mutlaka ve mutlaka en iyi transferleri yapacaktır. Evet, şu anda orta saha yok. Şu anda laf çok e, ve de gelen yok. Evet, bunu söyleyebiliriz. Orta saha yok, laf çok, icraat yok. Ya da gelen yok diyebiliriz. Ama bu şu anlama gelmiyor. Galatasaray orta sahasını Taylan, Berkan, Cicaldau'yla götürecek anlamına gelmiyor arkadaşlar. Galatasaray göreceksiniz. Belki de işte e, ne bileyim Melo'lu ya da Fernando'lu ya da e, şeyle Sneijder'le orta saha e, havasını ve de o, o, o gücünü mutlaka ve mutlaka bulacaktır. Tekrar fikstüre dönelim arkadaşlar. Şimdi Cumhuriyetimizin yüzüncü kuruluş yıl, yıl dönümünde Galatasaray inşallah yirmi sekiz Mayıs'ta şampiyon olmuş olacak ve de e, en önemlisi de otuz yedinci haftada Galatasaray ezeli rakibi Fenerbahçe'nin hayallerini bir kere daha çimlere gömecek ve de Galatasaray otuz yedinci hafta ezeli rakibini yenip şampiyon olmuş olacak inşallah. Bunu, bunu bir tarihi belge olarak dilerseniz koyalım bir kenara. Günü gelince konuşuruz. Şimdi herkes fikstürle ilgili bir takım e, ahkamlar kesebilir. O öyle söyler, bu böyle söyler. Ama benim size tavsiyem arkadaşlar, asla ve asla dalga dümencilerin, Galatasaray düşmanlarının, üçkağıtçıların, puşların yorumlarına, programlarına, şunlarına, bunlarına söylediklerine hiçbir zaman kanmayın, değer vermeyin, itibar vermeyin, şeyinizle gülün geçin. Hepsi puşt abi. Bu böyle söylüyorum abi. Puş, puş da olmasalar abi el alemin üçüncü sınıf futbolcusunu üç saat konuşmazlar. Ya da bir takımın antrenmanında e, içtiği suyu gidip kenara işemesini bile haber yapıp çekerler. Galatasaray'ın antrenmanına gelince üç dakika iki dakika yaparlar. Bunlar puş puş.
Bunlar puşt ama ne diyoruz? Kış kışlığını, kuş kuşluğunu, puşta puşluğunu her dönem, her daim yapacak. Galatasaray'ın Galatasaray'dan başka dostu yok. Kaldı ki Galatasaraylıyım deyip de Galatasaray'a kazık atmaktan, Galatasaray'ın başarısız olmasından memnunluk duyan, bunun üzerinden kendine prim yapmaya çalışan kuşlar da yok değil Galatasaray'ın içinde. Bunlara da artık e, alıştık. Bunların da kimler olduğunu biliyorsunuz. Diyelim arkadaşlar, noktayı koyalım. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç fikstürünün Galatasaray'a hayırlı olmasını dileyelim. Bu arada bazı arkadaşlar şunu söylüyorlar. Baba ya senin galiba telefonu değiştirdin, hep e, başka yöne bakıyorsun gibi. Evet abi, şurada kamera burada, ben bazen böyle ortaya doğru bakıyorum. Neyse, bu kadar kusur katıkısında da olur demişler arkadaşlar. Ne yapalım? Ee, olacak, olacak diyelim. Noktayı koyuyoruz. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hani şaşı başı değiliz yani. Buralara bakıyoruz ya, şaşı falan değiliz. Ay, yıldızlar da var ya, yıldızlar altında da böyle program yapmak da güzel oluyor, sohbet yapmak. Neyse ya, uzatmaya gerek yok. Arkadaşlar abone olmayı, beğenmeyi unutmuyoruz değil mi? Unutmuyoruz da bu arada yine yeri gelmişken söylemek istiyorum ya. Şu bizim, benim biliyorsunuz diğer kanal var. İlginizi bekliyor. Konuşan Ordu T V arkadaşlar. Bak gözünüzün içine baka baka söylüyorum. Konuşan Ordu T V'ye lütfen arkadaşlar el atın da şu kritik barajı bir geçeyim ya. Arkadaşlarıma hava bastım. Benim Galatasaraylı abone kardeşlerime söylerim. Binle ki kardeşim. Bini iki dakikada geçeriz biz dedim. O binlik kritik barajı, psikolojik barajı henüz daha geçemedik. Geçelim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Fikstürün hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. İnşallah göreceksiniz arkadaşlar. Göreceksiniz. yirmi sekiz Mayıs'ta Galatasaray şampiyon olacak. Nasıl? Hem de ezeli rakibi Fenerbahçe'yi Ali Sami Yen'de evire çevire yenerek. Transfer içinde enseyi karartmayın. Yine göreceksiniz ki en iyi transferleri, en doğru transferleri Galatasaray yapacak. Güçlü, harika. Belki de tarihinin en güçlü orta sahasını bu defa Galatasaray yakalamış olacak. Bak bu kadar da iddialı ve ağır konuşuyorum arkadaşlar. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın kardeşlerim.